Merhabalar, ben Furkan Aras. Uzser Teknoloji'de kıdemli yazılım geliştiricisi olarak görev yapıyorum. Bu videoda sizlere işletmemize geliştirdiğimiz raporlama ve süreç izleme yapısından bahsedeceğim. Raporlama ve süreç izleme dijital dönüşüm projelerimizin en kritik adımlarından biri. Kurumlarda bir sürecin gerçekten iyi yönetilip yönetilmediğini anlamanın en etkili yolu o süreci ölçebilmekten geçiyor. Biz bu anlayışla doküman ve kayıt süreçlerinden gelen tüm verileri anlık olarak analiz eden bir raporlama altyapısı oluşturduk. Artık sistemimizde her işlem otomatik olarak kayıt altına alınıyor ve bu veriler anlık olarak raporlara yansıyor. Yöneticiler kendi departmanlarına özel dashboard ekranlarından bekleyen onayları, işlem yoğunluklarını ve performans durumlarını anında görebiliyor. Raporlama altyapımız hem detaylı hem de görsel açıdan çok güçlü. Doküman onay süreleri, kayıt süreleri, aktif kullanıcılar, revizyon sıklıkları gibi veriler grafikler ve istatistiklerle gösteriliyor. Bu sayede karar alma süreçleri artık tahmine değil, veriye dayalı gerçek bilgilere dayanıyor. Süreç izleme tarafında ise her kaydın hangi aşamada olduğunu anlık olarak takip edebilmemiz mümkün oluyor. Bir doküman kimde bekliyor, hangi onay tamamlanmış, hangi adımda gecikme yaşanıyor, hepsi tek bir ekrandan görülebiliyor. Bu görünürlük yöneticilerin süreci kontrol etmesini kolaylaştırırken çalışanlar için de net bir sorumluluk alanı oluşturuyor. Süreçlerde yaşanabilecek gecikmeler anında tespit edilip önlemler alınabiliyor. Bu sayede hem verimlilik artıyor hem de iletişim trafiği azalıyor. Ayrıca sistemimiz zaman bazlı analizlerle süreç performanslarını ölçebiliyor. Örneğin hangi formun ortalama onay süresi ne kadar, hangi departmanda en fazla işlem yoğunluğu var gibi bilgiler kolayca raporlanabiliyor. Tüm bu yapının en önemli avantajı gerçek zamanlı karar verebilme yeteneği. Artık yöneticiler süreci sadece takip etmiyor, veriye dayalı olarak yönlendirebiliyor. Bu da kurum genelinde operasyonel verimliliği arttırıyor ve karar mekanizmasını güçlendiriyor. Sonuç olarak raporlama ve süreç izleme sistemi, doküman yönetimi altyapımızı tamamlayan ve sürdürülebilir dijital dönüşümün temelini oluşturan bir yapı haline geldi. Tüm süreçlerimiz artık ölçülebilir, izlenebilir ve geliştirilebilir durumda. Bu sayede bilgiye değil, bilginin değerine odaklanabiliyoruz.